Belli ki bu Mehmet Nuri Ersoy denilen şahıs, ya bu memlekette bu kadar kötü şey oldu kardeşim, bir kişi bile istifa etmedi, ben mi istifa edeceğim diye düşünüyor. Biz bu kadar insanın hayatına mal olan hatalar yaptık, yanlışlar yaptık, bu katliamlara göz yumduk. Bunlardan sorumlu bu kadar insan geçti, hiçbirisi istifa etmedi, hiçbirisi görevden alınmadı. Beni mi görevden alacaksınız diye düşünen bir bakanla karşı karşıyayız. Muhtemelen basına yansıdı, şöyle düşünüyor. Yani Yenidoğan çetesi diye bir alçaklık türedi bu memlekette. O zaman sağlık müdürü olan kişi bugün Sağlık Bakanı haline getirildi. Yani bu AKP iktidarında biz şunu görüyoruz. Ne kadar alçalabilirseniz o kadar kademeniz artıyor. Ne kadar insan canını hiçe sayarak faaliyet yürütüyorsanız o kadar yükseliyorsunuz AKP'de. Ne kadar çok patronlara para kazandırırsanız, patronların para kazanmasının önündeki engelleri kaldırırsanız sizin değeriniz AKP döneminde o kadar artıyor. Ve bunun normal olmasını kabul etmemizi istiyorlar. Arkadaşlar bakın, pandemi döneminde aşıyı 5 dolara alıp 12 dolara devlete satan, kazandığı milyonlarca liradan tek kuruş vergi vermeyen bir milletvekiline burada vergi kanunu hazırlattılar ya. Kendi bakanlığını pandemi